I'm high as I've ever been, higher than heaven sits. Roll up my weed and think about my exes and jealousness, how to stay current and relevant.
İyi günler beyler. Bugün yine sizlerle Wolf Team'de gameplay videomuzun 7. serisindeyiz. Gameplay videolarını sevenler var, isteyenler çok oluyor. O yüzden ben de hani sürekli çekiyorum. Lan ananı satayım. Küfür etmemek istiyorum kolay kolay da tabi. İlk adam almadan ölünce de tabi ben tutamadım kendimi. Ana da olsa sattık. Şuradan gidelim beyler. Elimde el vericim. Sokak sokak gezerim. Lan! God of War mı? Şu God of War Tanrı siken değil miydi? Şey, Tanrı siken diyorum. Tanrı oyunu değil miydi la? Şu böyle mal mal dinlerin tanrıları vardı. O dinlerin tanrılarını harbiden sikiyorlardı ama yani. Çatır çutur vuruyorlardı, öldürüyorlardı falan pişman. Öl artık la. Arkamdan niye sıkıyorsun ya oğlum? Ben sana arkandan sıkıyor muyum? Beyler bu arada o bomba mı la? Bir bomba var, beni donduruyor, bir şeyler yapıyor. Kurt sanki bildiğiniz kurt buz atıyor amınım ya. Böyle bir şey. Asi. Beyler arkadan da oldu, vuramadık. Hemen ne yapıyorsun lan? O jeneriyor. Ya yanımda adam var, geldi beni vurdu ya. Var mı böyle bir şey ya? Neyse şuradan ben bir bakayım. Bir boş bakış. Bunu da yapmayı seviyorum ya. Şarkıya da uyuyor. Bir boş bakış, yarım gülüş ya gözlerin. Alın lan ikiniz de içinize. Hop. Pacenqo gücü. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu adam izliyor beyler resmen ya. Neyse onu da aldık. Kaç la kaç. La kaç la. Benim ikinci bombam nerede acaba? Neyse 11'e 3 gidiyoruz beyler. 24'e. Bu da var ya şerefsiz, ben nereye gitsem orada artık tırsıyorum ya bu adamdan da. Tipi de korkunç. Bayağı sıktık onu artık. Yediği kadar yedi yani. La kardeş özür dilerim. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Lan bu benim sıktığım adam değil miymiş? Değilmiş. Diyecektim hani can niye hiç azalmadı? Beyler adam bana ATLM ile çaktı. Ne yapalım, kaderimiz dedik de üzülmedik. Oh, korsan şirin de çaktı.
Şuradan gideyim ben oğlum. Kırmızı takım güçlenmeye başladı. Hadi lan mavi takım hadi. Allah belanı versin korsan senin ya. Bu efsane şirinler klanı hile değil miydi lan? Bu adam temiz. Bu adamda bir şey yok da. O klanı ben hile diye biliyorum. Hadi şuradan soldan şöyle bir frak düzeltelim biraz. Requiem Paşa ne lan? Hop o öldü. Tamam, onu da ben aldım. Şu an burada kimse yok. Lan ben vuramadım bunu. Tamam. MMFO'yu gene öldürdük. Allah belanızı versin ya. Gel la buraya gel. Çizecektim beyler. <laughs> İnat ettim de olmadı. Lan ne güzel gidiyordum, gene bozulduk. Hadi lan. Paytat. Bu Paytat fişçiydi eskiden. Amına koydum, şimdi de kendini aykırma kralı zannediyor. Beyler ben bu korsan şiniri öldürürüm. Şinir diyorum, şirin. Bak sinirden konuşamıyorum. <laughs> Gel lan buraya göt, burada mısın? He, vur öyle herkese oh. Şuradan ben bir basayım lan, hadi lan. Önüme arkama nereden gelirseniz gelin lan. Yeah. Kardeşin sesi kesin sese döndü çünkü bir tane bile mermi. Şu God of War gelmeden ben bir kaçayım beyler. Merhaba. <laughs> Korsan şirini de var ya, böyle yapmayı istedim yani bildiğiniz. Hemen Fo'yu orada. Bir adam almadan ölmeyin be. Oho, iyi yedi o. Yani bunun da oluru böyle tabi. Olmayınca olmuyor. Ama neyse, bir adam alalım dedik, en azından onu aldık orada. 22-10 frak biraz kötü. Oyun da 67-69 olmuş lan. Yeniliyor. Kırmızılar yağıyor havada. Beni bir bırakın. Beyler hologrammış lan o. Bomba.
Lan Bay Malbora. Dua sevdiğim bir sigarasın yoksa sövdüydüm şimdiye sana da. Ferman. Hop oraya bir bomba. Ferman oturdu. Gelir mi lan? Çikle çik çik. Malbora la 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 la. Neyse fazla zorlamayalım orayı da. Tamam beyler, korsan şirini de havada avladım. Zıplıyor. Nereye gidiyorsun zıplayarak? Emi bu. Aha beni aldı beyler. 82'ye 88 biz yeneriz inşallah. 89'a 82 oldu. Lan Malbora. Oğlum ne oluyor la? 90'a 84 oldu beyler. Kardeş bunu arkadan vurmayı çok seviyorum ya. <laughs> Şuradan. Merhabacım Malboracım. Oba, şöyle Malbora ile Korsan Şirin'i gene aynı yerde. Bu sırada krallığı aldım. Kral ben mi kaldım? Kral ben mi kaldım? Çok zevkli oldu lan. Harbiden çok eğlenceli oldu. Karşı takım da güçlüydü. Efsane Şirinlerden Korsan Şirin falan rakibim oldu. Güzel bir oyundu beyler bayağı. Bence benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini umuyorum. İyi günler diliyorum. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın.